Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Burada bir baş soğanım var. Soğanımı doğradım. Tencereme aldım. Bezelyeli pirinç pilavı yapacağım sevgili arkadaşlar. Ya Allah ya Bismillah diyelim. Soğanım kavrulsun. Ben biraz da tereyağı koyacağım sevgili arkadaşlar. Soğanım biraz yumuşadı. Bir miktar da şehriyemi kattım. Şehriyemiz kavurana kadar ben 2,5 su bardağı da pirincimi ıslattım. Bir miktar da tuz ilave ettim. Bol suyla da pirincimizi yıkarsak lapa lapa olmuyor sevgili arkadaşlar. Ama nişastası üstünde kalırsa pilavlarımız lapa lapa oluyor. Püf noktası sevgili arkadaşlar. Soğanımız güzelce şehriyemizle kavruldu. Burada da 1,5 bardak da bezelyem vardı. Bezelyemi haşlamıştım sevgili arkadaşlar. Şöyle yanında soteleyelim. Pirincimi de böyle 2,5 bardak su bardağıyla pirincim vardı. Şöyle dışarıdan içe doğru harmanlayalım sevgili arkadaşlar. Arzunuza göre havuç falan da koyabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Havuç da güzel yakışıyor.
Kavurması bu kadar yeterlidir. Şimdi suyunu ilave edelim. 2,5 pirince 4 bardak su ilave ettim. Bu da 5. bardak sevgili arkadaşlar. Tabii ki pirinçte pirinç değişiklik gösterebilir sevgili arkadaşlar. Kimi pirinçler var suyu güzel çekiyor, kimisi de çekmiyor sevgili arkadaşlar. Şimdi bir miktar da tuzunu atalım. Burada bir küp şekerim var. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Kendinize göre ayarlayabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Birkaç damla limon suyu damlatalım. Pirinç pilavlarınıza muhakkak birkaç damla limon suyu, bir tane kesme şekerinizi atın sevgili arkadaşlar. Şimdi ağzını kapatalım tenceremizi. Kaynamaya bırakalım sevgili arkadaşlar. Pilavımız pişti. Altını söndürelim. Biraz ağzını da peçete kapatalım. Dinlenmeye bırakalım sevgili arkadaşlar. Pilavımız böyle dinlendi. Şimdi servis zamanıdır sevgili arkadaşlar. Tane tane olmuş. Maşallah.
Pilavımız servise hazırdır sevgili arkadaşlar. Yapanlara afiyet, şifa olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah emanet kalın.